Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son şuraya bir ekstra oda atıp atölyemizi atmıştık. Şuradaki antik tehlikeyi açtık ki burada bir takım sıkıntılar çıktığı belli. Bir mülteciler geldi, onlarla bir kapışmalar oldu. Oradan çıkarttıklarımızı da şuralara attık. Bunları da şu an kolonimize katmaya çalışıyoruz. Kolonimiz gitgide büyüyor yani. O sırada buraya böyle bir sıkıntı geldi. Bu çok önemli değil ya. Bunu aşarız hızlıca. Daha sonrasında gidip şunu mu parçalıyorduk? Bir şeyi parçalıyorduk da bakacağız artık. Odunumuz azalmış hali. Şuradaki odunları bir keselim değil mi? İlk savaşçımız Melih de gelmişti yani, savaşçı elit ekipten yani. Sherlock Osman şu an çıplak abi ya. Buna bir kıyafet basın demiştim. Onu kim basacak? Abdülkadir. Malzeme yok. Aa, üzdü. Pamuklar ne zaman gelir? %95 falan olmuşlar. Güzel. Şu an parti veriliyormuş. Bir hoş geldiniz partisi veriliyor sanırım burada. Yeni gelen kolonistlerimiz için. Hop, yeni alım dedi. Çok güzel. Hocam senin karakterde nişancılık güzel. Tamam mı? Hayvancılık var, araştırma var. Şimdi senin net olarak bir şeyi çok iyi yapmadığından dolayı seni savaşçı yapabilirim. Ama bir bakacağız herkese. Herkes bir mülakata girecek. Ama senin ismini bir çekelim. Senin adın artık Nighty. Hadi bakalım Nighty. Bir de şaman tüccarı gelmiş ama gelişmemiş. En azından bir şeyler satarız, para kazanırız. Nighty millete hemen hakaret etmeye başladı ya. Aa, şaman tüccarına birkaç şey sattık. Bir 700 gümüş kazandık. Şimdi de tamam gel hadi gel ya. Ziyaretçi tutturdu geleceğim diye. Gelme sonra gel diyorum. İlla geleceğim diyor ya. Egzotik mal tüccarı gelmiş de verecek bir şey yok ki. Ya Bay H. Hocam araştırma yapıyorsun anladım da şuraya birinin bakması lazım ya. Bizim para kaynağımız orası ya. Bak şok mızraklarımı kullanmıştım. O yüzden almam lazım ama almayacağım şimdi ya. Çok para harcayacağım şok mızrağını. Hipotermi dedi lan. Kim hipotermi geçiriyor? Ah! Hava kaç derece de? Nerede kaldın da hipotermi geçiriyordun lan? Hipotermisi ciddiymiş bir de şu anda. %41 falan oldu. 42. Artıyor. Üzerinde kıyafet yok ki adam. Bir tane çelik yelek giymiş. O da iyice üşütür bunu ha. Şuraya bir meşale patlatmanız lazım. Şerin neredesin? Malzemeye ihtiyaç var diyor. Şerin o zaman gideceksin odun keseceksin Şerin. Sherlock Osman. Sherlock Osman sen nasıl hipotermi geçirmiyorsun lan? Nereye götürüyorsun odunu ya? Helal lan, şuraya götürüyor lan. Sıcaklık nedeniyle adamlar haritayı terk etti yani. Bak Sherlock sen de gel buraya. Korkmaz, senden kalp mi gördüm ben ya? Senden görmedim değil mi? Burada biri birine kalp attı ama umarım sen değilsindir. Bak sen nişanlısın çünkü, unutma. Agalar şunları bir hasatlamanız lazım ya. Pamukları. Hasatlayın, bir kıyafet basmamız lazım çünkü. Toptancı gelmiş. Rakun burada çalışıyor. Rakun sen bundan sonra bu işe bak Rakun ya. Özellikle sana veriyorum bak burayı. Tamam mı? Sen full buradasın. Bak mesela toptancı kobra derisi ceket satıyor. Alıyorum hemen. Artık acıma yok abi. Parayı elde tutmayacağız yani. Lazımsa bir şey alacağız geçeceğiz. Onun haricinde lazım olan bir şey yok. Kabul. Bak neredesin? Abdülkadir. Şunu gel giy. Seni biraz rahatlatır.
Yemek ve eğlence odasını da tam şu ortaya taşıyabilirim. O yüzden hemen bir ölçüm alalım. <laughs> Ölçüm alıyorum abi 13. 3 buradan versek, 3 buradan koridor versek, şuradan duvar versek bayağı dar bir şey oluyor ya burası. Çok dar oluyor. Şimdi bu kadar dar olmasın dersek şöyle bir şey yapılabilir. Koridoru 1, 2, 3 buraya verip şuraya verirsek koridoru. Depoyu biraz uzatacağız. Şöyle. Aynen şuranın içinin tamamını, girişini ya da burayı eğlence odasına, yemek odasına dönüştürebiliriz. Buradaki giriş çıkışlar direkt buradan olur. Şuradan kapılar olur. Aynen. Hol gibi yani. Öyle bir şey yapılabilir. Bak Furkan Şahin'in hayvancılığı 11'di zaten. İlk evcilleştirmesinde zorluk ne olursa olsun bir hayvanı evcilleştirecekmiş. Bunu güzel kullanabiliriz. Şimdi Mufalo alabiliriz. Ya da vahşi bir hayvan alıp onu evcilleştirebiliriz de. Mufalo sanki daha iyi olur gibi ya. Bak şu 5 yaşındaymış. Bunu evcilleştirin. Furkan gelip bunu evcilleştiriver. Bunu alıver. Ama yolda şuradan geçeceksin. Bunlar uyuyorlar tabi. Güzel. Evcilleştirdi, aldı götürüyor. Yakaladım. Knight'i. Knight'i kalp attı abi. Kime atmış? Domuza. Moda bilgisiyle ilgili şaka yaparak bir sempatiklik, bir tatlılık. Artı 44 görüyormuş. Barga domuz ama o gidecek hocam. Onun görevi vardı, o gidecek. Gidecek de gitmiyor yani. Kurtulamıyoruz. Ama zaten reddetmiş senin Knight. Üzgünüm. Sen de dün geldin, bugün millete yazıyorsun. Görev mevcut dedi. 18 tane insan avcısı tosbağa gelsin mi hocam diyor. Sana güçlendirilmiş zırhlı kask vereyim diyor. Güçlendirilmiş zırhlı kask herhangi bir hız cezası vermiyor. Bunu alabilirim ya. Bunu alıp da Melih'i güçlendirilmiş parçalardan donatabilirim. Bunun şimdi bir pantolona ihtiyacı var ama değil mi? 18 insan avcısı tosbağayı ben yer miyim? Valla çatır çutur yerim gibi geliyor. Bize son katılanlardan Abdülkadir senin silahçılığın iyiymiş. Silahçılık. <laughs> Gel şunu kuşan. Yakın dövüşçümüz var biraz. Sherlock Osman'ın... Oo, Sherlock Osman daha iyiymiş. Sherlock Osman alsın o zaman. Bir de buradan bir silah basın be. Şu ağır makinalı tabancadan bir iki tane daha yapılır yani. Ben kurbağaları çağırayım hocam. Ben kurbağaları çağırayım. Bizden çok uzaklaşan yok değil mi? Kurbağalar bunlara dalmıyor diye hatırlıyorum. Herkes bir buraya gelsin. Hayvanlarım grip olmuş. Güçlendirilmiş zırhlı kask için kabul ediyorum. Kapsülü vardı buraya. Nereye vardı lan? Aa pardon lan, bir de adam mı geliyordu onların yanında? Okumadım ha orayı. Bir de 4 kişi geldi ekstra. Vallahi doluyor ya ortalık. Herkese şu güvenli alanına vereyim de. Şimdi ne zaman gelecekleri belli olmaz. Geliyorlar. Nereden? Buradan geliyorlar. Sayılar 18. <laughs> Söz verildiği gibi. Herkes şuraya bir gelsin. Şimdi silah kullananlar tabii ki öne çıkıyor. Bizim de fena değil. Yine birazcık seri atan silahlarımız var. Sherlock Osman şuraya, okçu şu arkaya. Onlar şuradan gelen yakın dövüşçülerin hepsi şuraya bir dizilsin. Kaplumbağalar size geldiyse size de alacak kardeşim. Kendi adamlarım riske atamam. Rakun bu elindeki şey fırlatmalı bir şey mi ya? Aynen. Sende silah varmış ama hocam.
Ben silaha geçeceğim bundan sonra. Gel şuraya. Başka silah alıp da kuşanmayan var mı? Frosty. Tövbe yarabbim. Tövbe. Şuraya gel. Aa, Knight'inin biyokodlu silahı var. Yani Knight bunlardan birisini kuşanabiliyor mu abi? Şu silah mı kuşanabiliyor? Bak bunu kuşanabiliyor. Bu onun silahı çünkü. Ama kavgacı olduğu için mutsuz oluyormuş. Olsun Knight, sen daha sonra onu al. Sen şimdi şu arkada dur da. Nerede kaplumbağalar? Lan Labrador'um niye öldü benim? Yetersiz beslenme mi? Olabilir. Patates yesin abi. Haydi be yavrum, amma yavaşsınız ya. Geç şuradan. 2'de düştü bak bir tanesi. 2'de düşüyorlar. Tekte düştü biri. Vurun abi şuraya. Bu bizi zorlamaması lazım bunların. Ama zırhları bunların kalın herhalde. Var mı öyle bir şey peki? Harbi bakalım. Zırhları 50'ye 35 diyor yani. Bizim ortalama bir zırhtan kötü ya. <laughs> Yani niye bu hayvanlarla kendimi karşılaştırıyorsa? Güzel güzel. Antrenman gibi. Şu arkadaşı bekliyoruz. Haydi paşam. Haydi. Abi arkadan bir tane daha geliyor. İnanılmaz ya. Duvarları kırdı artık bizimkiler yani, sıka sıka. Ulan bu duvarların canını arttıran bir mod vardı ya, onu kurayım. Güzel. Bravo çocuklar. Ya şimdi bir de var ya, bunlar gitmeyecek. Bunları da başımıza bir dert olarak aldık yani. Ulan bunları göndermek için bir şey mi yapmam gerekiyor benim? Emin değilim ki. Bunların bana vaat ettiği kask geldi mi abi? O da gelmedi değil mi? Baksana şuna, 36 gündür benimle ya bunlar. Burada bir tane kaplumbağa kalkmış. Şu an taretimle 1v1 atıyor ama taretimi dövecek gibi ya. İnanılmaz. Şu gece saatinde kimseyi uyandırmak istemiyorum. Lan taret dibinde lan, dibinde, nasıl sıkamıyorsun ya? Patlama lan, sen patlarsan şunu patlatırsın ya. Kalkın la kalkın, hemen şuraya gelin. Hatta şöyle uzağa geçin biraz da. Hı, tamam. Ya şu samanları var ya, samanları alın şuraya koyun da hayvanları yesin ya. Burada her şeyi bir kaldır. Sadece samana izin ver. Şunlardan da samanı kaldır. Kapsül vardı dedi. Aa evet. Bana bu zırh parçamı falan getirdi. Melih gel bunu giy. Hayır geldi de abi, siz o zaman gidin daha. Yeter daha. <laughs> Defolun gidin ya. İstemiyorum lan sizi. Tarımı geliştiren şeyden gelmiş abi. Hem de 2 tane. Bunu alalım, biz tarımcıyız. Onları alırsak şok mızrağını alamıyoruz. Almayalım. Zaten çok adam var. Şimdi kimlerin tarımı sağlam gelişmeye müsait diye bakıyorum. Zaten yüksek olanlar var. Mesela Furkan. Furkan Şahin. Şuraya bir gelir misin? Sherlock. Sen de gel. Ya zaten Furkan ve Sherlock bir sağlam gelişir. Ama bu aynı zamanda inşaat da yapıyor ya. Neyse iki işe bakar ya, daha iyi olur. Sherlock da aynı zamanda inşaat yapıyor. Bu ikisi de aynı çar aslında. Hocam şunu kullan. Sen de bunu kullan.
Sherlock'un 8.35, Furkan'ın 5'ti. Furkan'ın 10.90 oldu. Sherlock'un 12.50 oldu abi. Çok iyi. Şuradaki depoyu bir düzelteyim. Özellikle biraz bu tarafa almam gerekecek. Şöyle. Şuradan da bir koridor vereceğim ya. İki tane de silah gelmiş. Bu silahları kime veriyoruz? Valla Knight'in nişancılığı bayağı iyi de. Karakteri kavgacı ya. Üzülecek ama Knighty gel de şunu donan ya. Sherlock Osman gel bu silahı sen kuşan. Abdülkadir bunu da sen kuşan. Oo, gemi araştırması tamamlandı. Ama bize bu değil bir diğer gemi lazımdı. Şimdilik ana şeylere odaklanmak adına şu kıyafet tamirini bir araştıralım. Ve yeni alım dedi. Hoş geldin, hoş geldin. Hocam senin aşçılık var, tarım var. Yanlış anlamazsan şu aşçılık şeyini bir kullan. Yani 4'ten o seni zıplatır bak. 12'ye zıpladın ya. Sen artık aşçısın. Aşçılığın 1. Tarımın çiftçiliğinde hadi 2 olsun. Çok fazla aşçımız var. Buradan vallahi güzel yemek de pişirin et oldukça. Onun harici yemekler pişirilir. Seni de bir çekelim. Senin adına artık Ömer Burak oldu. Hadi bakalım Ömer. Şimdi Korkmaz da aşçı ama Korkmaz'ın aşçılığına 2, çiftçiliğine 1 verelim. Bak şu anda bir kumaş sıkıntısı çekiliyor. Bunu tek seferde ortadan kaldırmamız lazım. O yüzden şuraya büyük bir alana kumaş ekeceğiz. Ana ineğim öldü lan. Grip sebebiyle ölmüş. Talihsizlik. Şuradaki gayzere de çökmemiz lazım. Oraya hemen çöküyoruz. Şöyle kum taşıyla kapatıyoruz. Furkancığım şuraya bir gelir misin şöyle? Şuna bir yakından saldır bakayım. Ya da bunu yıkacağız mı acaba ya? Bunu yıkamıyorum ki. Saldırarak bunu kaldırın diyor. Kaldıralım. Oo, çok canı varmış lan bunun. Haydi bitti sayılır. Kaç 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 kaç. Güzel, bu patladı. Bu yanarak canı azalıyor mu bunu? Azalmıyor herhalde. Parti veriliyor parti. Savaş öncesi bir parti, hadi bakalım. Aha, buradan bir savaş tüccarı geliyor. Abi hemen üçünüz şuraya gelin. Çabuk koş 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 koş. Şunları uyandırmamız lazım. Şuraya vur abi. Şimdi geri dönün. Şimdi geri dönün. Bunlar uğraşsın. Ay bunlar ama gelişmemiş ya. Bizim ekip. Siz de gelin hatta. Bunlar orayla uğraşırken biz vuruverelim şunları. Bak bak bak, yakından dalıyor kral. Aldınız orayı, aldınız. O yakından bir şey yapamaz size. Ya taret. Tarete bak tarete ya. Bize sıkıyor taret. Ömer Burak sen git Ömer Burak. Bu savaşamıyor. Hop orada patlama mı geliyor? Evet güzel güzel. Hemen vuruyoruz burayı. Çok güzel çok güzel. Şunu da patlattığımız zaman tamamdır. Hop sıkma.
Çok kötü yere gitti. Bir kez daha vurdurmayın abi bak. Bir kez daha vurdu. Vuracak şimdi. Vuracak şimdi. Vuracak. Döndü. Döndü. Alt tarafa sıktı. Ulan ne ölmez bir şeysin sen be kardeşim be. Güzel. Vallahi son anda temizledik yani. Orada bir adam var. Onun hayatı tehlikeye girdi şimdi. Melih şunu kurtarsana. Ah be, bu adam öldü. Şimdi bak, bizden herkes tamamsa herkes bir buraya gelsin. Uzakta şuralarda olan biri var mı? Nighty. Nighty sen şunu taşı. Al şunu. Gel buraya. Bunlar hemen gelmiyordu ama galiba ya çağırınca. Şunu bir sal. Tamam, görev mevcut, onu araştırdık. Şimdi 9 tane bu ufaklardan bir tane büyükten gelecekmiş. Görevi kabul ediyorum abi. Ne zaman gelecek? Ha, buraya gemiyle mi geliyor lan bunlar? Tuttular şimdi. Ha, gemileri indi buraya, anladım. O zaman hemen alandan yeni bir alan belirliyoruz. Alan 2'nin adı geniş güvenlik. Geniş gü. Evet, geniş gü. Şurası haricinde o tarafa inmek yok artık. Yasak. Oradaki ya gemiyi patlatmamız lazım ya da artık bir saldırıya gelen olur, tüccar olur, onların halletmesi lazım. Allah, ne oluyor lan? Atağa geçiyorlar bana. Bu gemi nerede? Bir şeyden hasar aldı. Kendileri gemilerini mi parçalıyorlar? Oğlum siz ruh hastası mısınız lan? Herkes şuraya bir gelsin abi. Şimdi Melih, sen saldırı ekibinin başısın tabi. Şu anda profesyonel askerimiz o var. Abi bu yangınlar neyden yangın çıkıp duruyor? Şuraya yangın şey oldu ya. Ömer, seni salıyoruz, sen yangın söndür. Buradan geliyor bunlar. Pompalılıydı galiba bunlar. Bunları seri alırız herhalde ya. Bak şurada bir yerde bir şeyden arbede çıkıyor. Neyden çıkıyor? Yakalamayayım. Şunlar kendi gemisini parçaladı mı abi? Nereye düştü bu ruh hastaları? Şuraya düşmüşlerdi herhalde. Tamam, geliyorlar, hadi bakayım. Ha, bu gelen büyük olan şey düşmüş zaten. Ölmüş burada. Abi vurdurmayın kendinize. Vurdurmayın. Bunlar tehlikelidir bak. Serisinden alın. Bay'a çok yakınsın. Güzel güzel. Ha, buraya düşmüş, içinde matchlink olan kişi buraya düşmüş, tamam. Gemiyle beraber ha, okumadım lan, orada bir görev vardı da. Kesin bu adam gemisini sürerken bir şey oldu. Bunlar düştü, onlar sinirlendi falan, bir şey olmuş olabilir. Bakayım yazıyor mu hala? Ha yok, normal içeride bir tane adam varmış şu. Bu çoktan ölmüş. Gemiyi bu tarafa çekebiliriz ama içeride saldırganlar var diyor. Keşke hikayeye şey yazsaydı. Normalde bunun yönettiği robotlardı. Ama biz bu ölünce onlar başıboş kaldı falan filan bir şey yazabilirdi. Neyse şimdi herkes serbest. Herkes serbest. Bize zanaatı çok iyi olan birisi lazım değil mi? 10 Bay H'nin zanaatı. İyi de bir çar. Araştırma yapıyor genel olarak. Ön safta sürmemize çok gerek olmayabilir ama savaşa giderken onu da yollamamız gerekirse araştırmacımızdan feragat edemeyiz. Zanaatı 14 olan Outsider var. Bak bu fena değil. Bir de Abdülkadir var. İkisi de iyi. Abdülkadir'in inşaatı iyiymiş. Outsider'ın madeni iyiymiş. Ve sanatı. Outsider gel bakayım. Şunun bir içindeki aleti bir sök. Savaş tedarikçisi gelmiş bu arada. Onunla da bir konuşalım.
Şu heriflerle de konuşmadık hala. Onlarla konuşayım. Şu yayoları satsam sana hocam. Sopalı mopalı yakında silahları al senin olsun. Katafrakt zırhı veriyor. Abi katafrakt zırhı bacakları falan da koruyormuş bak. Ama değeri 4500. Benim para 1300. <laughs> Ben hiçbir şey alamıyorum bunlardan. Neyse şunlarla konuşalım da bakalım. Bunlar da bir şey satamıyor ki. Yok, adamların elinde bir şey yok yani. Ayı satmaya çalışıyor bana. Şimdi Outsider bunu kafaya ekledin. Artık sen bizim mekanikçimizsin. Artık mekanik araştırmalarını yapabiliyoruz. Şuradaki evet. Bu saatten sonra bak yanına bir tane ne verdi abi? Taşıyıcı robot verdi. Tamam. Bu saatten sonra Yayo İmparatorluğunu kurmaya çok yakınız. Şuradaki tarım alanlarının düzeltilmesi lazım. Ve tarımcı robotların basılması lazım. Ondan sonra deli gibi yayo üreteceğiz. Deli gibi. Şuraya şöyle bir hastane inşa ediyoruz. Şuraya da hastane yatakları gelir. Toptancı gelmiş bizden yayo alabilir. Yayo değil mi? Korkmaz. Yayoların hepsini verdiğimde 1300 alıyorum. Tertemiz. Birkaç deri var bende. Onları da vereyim. Sattığın şeyler lazım değil. Bak paramız 2700'e bir savaş tedarikçisi geldi. Hemen onunla konuşalım. Korkmaz gel bakalım. Şimdi ona yayo sattığımızda 2900 oluyor. Şunları da satarsak eğer yine aynı. Zırh var mı hocam? Güzel bir zırh. Lokus zırhı var. Sol bacak sağ bacak. Bunlar da bacakları koruyormuş. İyi bari de. 3900 çok diyorum be. Vallahi çok diyorsun ya. Yakın dövüşte plazma milazma o tarz bir şeyin de yok değil mi? Yazıklar olsun sana. Bileşen ver o zaman biraz da. Hadi yürü git. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Diğer bölüm şu yeni robotlarımızı basmaya başlarız artık yavaştan. Onlar için de bir alan ayarlarız. Gidip kendilerini şarj edecekleri falan. Onlar gelince zaten tarım işleri iyice hızlanır. Hatta tarım alanlarını da bir düzenlemek lazım. Tabii nasıl yapacağız bilmiyorum. Bunları bir kaldıracağız, düzenleyeceğiz falan. Önceden bir planlamayla falan halledeceğiz. O yüzden önce bir gerekli binaları yapmaya çalışıyorum. Şimdi hastane geldi. Şu ortayı düzenleyeceğim. Bir yemek odası, eğlence odası gibi bir şey yapacağım. Buralara birkaç oda daha gerekebilir. Şuraya bir araştırma odası lazım. Dışarıda bir yere bir ölü yakma odasını, neyse o burada dursun. Bir araştırma odası, bir de şunların hastanenin ilaçları şurada bir yerde olması lazım. Yani ilaçlar hemen şurada olabilir. Araştırma odası şöyle onun etrafında olabilir. Şöyle L şeklinde. Onun haricinde iyi ilerliyoruz, iyi. Şu robotlar gelince iyice güçleneceğiz. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer bölümde görüşürüz.